Arkadaşlar Ahsen'le Serra'nın son haline bakar mısınız? Bir bana bak anneciğim. Şu sıfata bak, şu ele kola bak. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz kek yapacağız. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like like. Biz başladık çırpmaya arkadaşlar. Yavaşça devrini arttıralım. Bu kızların ilk keki. Kaldırmayın, hayır öyle yapmayın. Sadece tutun. Arkadaşlar yağ ve yoğurdu da kattık. Karıştırıyoruz. Sıkı tutun kızlar.
Tamam anne, dökmeyeceğiz. Sen geliyor, daha geliyor. Daha da hayır. Da döküldü.
2.
Şu bardağımız.
Evet, ikinci su bardağımız. Bir de buçuk katacağız. Ve ikinci buçuk bardağımız. 2,5 su bardağı un.
Ben dökeceğim. Ben döktüm.
Bu kakaomuzu ben göz kararı dökeceğim. Bir dakika anneciğim, dur. Dur bir dakika. Sakın çok kaçarsa olmaz, acı olur. Tamam, dur bir dakika.
Oldu şimdi de.
Tamam. Kakaomuzu da kattık.
Uçak, eşya.
Düzgün. Hayır Serra, şimdi tadına bakmayacağız annem, pişince ya. Ha Duru.
Tadına bakacağım.
Mikser çalışırken elini içine sokma. Elini kapat.
Kapatayım mı?
Hayır, biraz daha yapın. Rengine bakalım mı?
Yakamam.
Bakın şu köşeleri yapmamışsınız.
Hı hı.
Sen şey tut Serra Duru. Evet arkadaşlar.
Ben kapalı dur.
Tamam, ben sana tadına baktıracağım. Serra çok sabırsızlanıyor. Arkadaşlar kızlar illa tadına bakacağız dedi. Hadi bakın bakalım. Alın. Hı. Götür götür al sen ağzına. <laughs> Bir de becerebilseniz. <laughs> Götür artık, götür, tamam. Bu da sondu. Arkadaşlar biz kekimizi hazırladık. Kalıbına da döktük. Fırınımızı 180 derece açtık. Kızlardan kurtaramıyorum. İlla yiyeceğiz, illa yiyeceğiz. Onlar kalanları yesin. Ben de onu fırına atayım. Pişince görüşürüz. Arkadaşlar Ahsen'le Serra'nın son haline bakar mısınız? Bir bana bak anneciğim. Şu sıfata bak, şu ele kola bak. Ahsen'inkine.
Canım.
Arkadaşlar kekimiz pişti. Kızlarımın keki kabar kabar kabardı gördüğünüz gibi.
Evet anne, bence de.
Serracığım ellerine sağlık anneciğim.
İnliğine.